Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem doyurucu hem de lezzetli bir tarif olan şehriye salatası yapacağız. Haydi gelin tarifimize hep birlikte geçelim. Öncelikle kaynayan suya şehriyelerimi döküyorum. Şehriyeler pişene kadar kaynatıyorum. Ardından soğuk su ilavesi yapıyorum. Şehriyelerin dağılmasını önlemek için. Ayrı bir kaseye malzemelerimi ilave ediyorum. Dereotu, mısır, kornişon turşu ve kapya biberlerimi ilave ediyorum. Ardından karıştırmaya devam ediyorum. Siz isterseniz kapya biberi konserve olarak da kullanabilirsiniz. Şehriyelerimi ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, limon suyu ve bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ve salatamız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.